Kış şartlarının hakim olduğu deprem bölgesinden bir yandan da tahliyeler de yapılıyor. Depremzedeler otobüs, tren ve uçaklarla götürüldükleri illerimizde misafirhane ve otellerde ağırlanıyor. Peki bunun için nasıl bir yol izleniyor? Yanıtı haberde.
Depremin vurduğu 10 ilde yaşayanlar için kamu kurumları ve vatandaşlar seferber oldu. Soğuk kış şartlarının hakim olduğu deprem bölgesinden tahliyeler hızlandı.
Tabii seyahati karşılayacaklar. Deprem bölgelerine herhangi bir sivil yolculuk sağlanamıyor ancak deprem bölgelerinden başka illere gitmek isteyen depremzedeler bulundukları illerin emniyet müdürlüklerine gelerek burada kayıt oluşturuyor. Nereye gitmek istiyorsunuz?
Antalya'ya gitmeyi düşünüyoruz. Orada bir yere misafir olarak kalacağız otellerde.
Şu anda Kahramanmaraş şehirler arası otobüs terminalindeyim. Emniyette kayıtlarını oluşturan depremzedeler buradan karayoluyla istedikleri şehre gidebiliyorlar.
Depremzedeler daha uzak mesafedeki illere ise uçaklarla ücretsiz olarak götürülüyor. Depremin yaşandığı illerde kayıt işlemlerini beklemeyip otostopla gitmeyi tercih edenler de var.
Bir iyi insan çıktı.
Hadi iyi yolculuklar.
Sağ olasın.
Depremzedeler gittikleri illerde valiliklerce belirlenen misafirhanelerde ve otellerde ağırlanıyor. Bazı illerde ise gönüllüler evlerini depremzedelere tahsis ediyor.
Bize gelecek iller Kahramanmaraş, Malatya ve Diyarbakır. Biz buradan gelen depremzedeleri kabul edeceğiz. Bireysel olarak gelenleri kamu misafirhanelerine alıyoruz. Toplu gelenleri otellerimize alıyoruz.